Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sizlerle Past Simple ve Past Continuous Tense arasındaki kullanım farklılıklarını ele alacağız. Hem konuyu tekrar etmiş olacağız hem de birazcık detaylandıracağız. Başlayalım. Past Simple. Geçmişte birbiri ardına tamamlanan birden fazla eylemi ifade eder. Sam jumped out of the bed, got dressed quickly and left home. Örnek cümlemizde 3 tane eylem birbiri peşi sıra gerçekleşmiş. She came home, switched on the computer and checked her emails. Yine bu örneğimizde de 3 tane eylem birbiri peşine gerçekleşmiş. Past continuous, geçmişte birbirinden bağımsız olarak başlamış ve eş zamanlı olarak da adlandırabiliriz. Devam eden eylemleri ifade eder. Kelly was reading a story to the children while Ken was washing up. İki tane birbirinden bağımsız eş zamanlı eylemimiz var. Örnekte she was playing the piano while Anne was singing on the stage. Yine aynı şekilde iki tane eş zamanlı birbirinden bağımsız devam eden eylemimiz. Devam edelim. Past simple. Geçmişte başka bir eylem devam ederken tamamlanan eylemi ifade eder. Sally dropped her keys while she was getting in her car. Arabaya binerken anahtarlarını düşürdü. Ron found a really interesting website about the dance music while he was surfing the internet. Yine aynı şekilde found ve was surfing. Past continuous tense, geçmişte başka bir eylem tamamlandığında devam eden ya da devam etmekte olan eylemi ifade eder. While I was writing my report, the computer went off. Ben raporumu yazarken bilgisayar çöktü. My mom was having breakfast near the computer when she spilled her cup of coffee on the keyboard. Annem kahveyi klavyeye döktüğünde bilgisayarın yanında kahvaltı yapıyordu. Bizim past continuous ve past simple'ı bir arada kullandığımız time clauses bölümümüz var. İsterseniz birlikte onlara da göz atalım. Tablomuzdaki time clause'ların ortak özelliği hepsinden sonra gelen cümleyi simple past tense'te kullanırız. Devam eden diğer yan cümleciği simple past ya da past continuous'la kullanabiliriz. Örnekler üzerinden gidelim isterseniz.
Whenever a pharaoh died, whenever'dan sonra past simple kullanıyoruz. Akabinde all the ancient Egypt went into mourning. Simple past'lı bir cümle takip etmiş. The moment I started the car, I realized that something was wrong with the engine. Her iki bölümde simple past kullanılmış. Tom was trying hard to concentrate on studying in his room when his sister came in singing rather noisily. Bu örneğimizde de when'den sonra simple past tense kullanılmış. Akabinde diğer ilk cümlemizde de past continuous tense kullanmışız. Hadi diğer grup time clause'larımıza bir göz atalım. While, as, just as, when. Bu gruptaki time clause'larımızdan sonra kullandığımız cümle past continuous. Akabinde takip eden yan cümlemiz ise simple past tense'de kullanılır. Hadi yine örnekler üzerinden bakalım. The athlete felt a sharp pain in his knee when he was crossing the finishing line. When'den sonra gelen yan cümleciğimiz past continuous. Diğer yan cümleciğimiz de simple past tense. As they were signing the contract, they noticed that a page was missing. As'in başında geçtiği ya da başında kullanıldığı cümlemizde past continuous tense'i kullandık. Akabinde diğer yan cümleciğimizde de simple past'ı kullandık. Lucy came into the room while he was waiting. Burada while'dan sonra gelen cümlemizde past continuous. Ondan önceki yan cümlemizde de came'i kullandık. Simple past tense'i. A visitor arrived just as we were setting out of the airport. İlk cümlemizde arrived simple past tense'te, just as'in başında bulunduğu cümleyi de past continuous tense'te kullandık. Hatırlarsanız time clause'ların cümle içindeki yeri değişebilir. Cümlemizin başında da kullanabiliriz, cümlemizin ortasında da kullanabiliriz. Bu kafanızı karıştırmasın. Diğer grup time clause'umuza bakalım. While ve as karşımıza geliyor. Bu grubun en önemli özelliği eş zamanlı iki bağımsız eylemi ifade ederler. Ve bu grupta while ve as'den sonra past continuous, akabinde takip eden yan cümlemizi de yine past continuous tense ile kullanırız. Hadi örneklerimize bakalım. Mary was standing still while Jim was jumping on one leg. Eş zamanlı iki eylem. Arada while time clause'umuz var. My little sister was drawing a picture as I was studying for my French exam. Yine eş zamanlı iki eylem. Dediğim gibi time clause olarak da as'i kullandık. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.